Naltılı'dan herkese merhaba. otuz Mart iki bin yirmi beş Pazar İzmir At Yarışı tahminleriyle birlikte olacağız. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin ve herkes abone olursa çok mutlu olurum. Katıl butonu aktifleşti. Katıl butonunu aktifleştirerek bültenlere hem Excel hem P D F olarak ulaşabilirsiniz, indirebilirsiniz. Böyle imkanlarımız var. Kendi e, bültenim üzerinden yine yarışları daha geniş bir kapsamda değerlendiriyorum. Daha fazla safkandan bahsediyorum vesaire. Kendi oynadığım kuponları paylaşıyorum gönderi olarak. Onları da görebilirsiniz. Ayda yüz elli lira bence normal bir bültenden çok daha uygun bir fiyat. E, imkanınız yoksa ama tabii ki videolardan da takip edebilirsiniz. E, dokuz koşulu bir program var. Herkese bu arada iyi bayramlar diliyorum. E, çok kısa bültenden de bahsedeyim. Şuradaki jokeyin puanı, jokeyin son bir yıl içerisindeki performans ve başarılarına göre elde etmiş olduğu bir puan. Buradaki kısımlarda zorluk o koştu koştu rakiplerin gücüne ve performansına göre oluşmuş bir zorluk puanı. Performans bu zorluğa göre elde edilmiş performans puanı, form o koşudaki formu, kiloya göre performans bu performansı bu kiloyla ne kadar yapardı onu gösteriyor. Buradaki dereceler ise bu mesafeyi bu kiloyla ne sürede koşardı onu gösteriyor. Böyle bir bültenim var. Birinci koşu üç yaşlı İngilizler maiden koşuda bin iki yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Birinci altılı ganyan için özellikle bir tek önermeyeceğim. Birinci atlarımdan birini tek tercih edebilirsiniz. Yani birinci altılı ganyanda bir tek adayı, net bir tek adayı yok açıkçası. Onu size bırakıyorum. Burada dört safkana şans vereceğim. iki numaralı Bay Yağız'la başlıyorum. Son koşusu otuz dokuz otuz altı performans. A form bir on beş altmış yedilik çok iyi bir dereceyle koş-, geliyor bu yarışa. Akın Sözen'le devam ediyor. Hani illa bir tek öneriyorsan dersen iki numaralı Bay Yağız olabilir yani son koşu performansı bakımından. Ama bence rakipleri var tabii. altı numaralı King of the Dragon, e, tek yarışında bence, e, biraz uz-, mesafenin uzun olmasından dolayı etkilendi. Nativan temsilcileri zaten uzun süre meydanda kalmıyorlar. Üzerine Nevzat Avcı var. İyi bir idman görüntüsü var ve yani koşudaki bin altı yüz metrelik koşudaki bu yarışta bin iki yüzü on beş on altılarda falan geçti yani. Onun derecesinde on altı ve on beşlerde görebiliriz. Nevzat Avcı ile de start alıyor. Etkili bir rakip. on iki numaralı Midnight Bourbon, aman dikkat diyeceğim bir isim. İş-, eşkali falan çok iyi. İdmanı çok, idmanı çok iyi. İdmanı <laughs> dedik. E, otuz sekiz otuz iki performansları var. Biraz derece olarak kötü ama uzun mesafelerde yaptı bunu. Ben kısalan mesafede safkanın farklı koşacağını düşünüyorum açıkçası. Bir binici dezavantajı var ama ben bu safkandan ters bir yarış gelebilir diyorum. Bir de üç numaralı Dark Money diyeceğim. İyi bir hazırlıkları var. E, Torok temsilcisi zaten. Toroklar da uzun süre meydana kalmıyor. Etkili bir yarış gelebilir Sinan Özen idaresinde. iki, altı, on iki, üç sıralamasını önereceğim. Bay Yağız birinci altılı ganyan için belki tek değerlendirilebilir. İkinci koşu şartlı üç mücadele. dört yukarı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte mücadele verecekler. Burada, e, iki safkan önereceğim. dört numaralı Çatalkaya ile başlayayım. Son yarışları gayet iyi. Son koşusu bir aprantiye rağmen bir yirmi yedi yetmiş dokuz ve doksan dört performans. Bu sefer Nevzat Avcı ile start alıyor. Bu derece ve performans ileriye gidebilir. Rakibi iki numaralı Chairman olur. doksan üstü sürekli performans ortaya koyuyor. Onun da son koşusu bir yirmi yedi buçuklarda Görkem Özçelik'le start alacak. Kendisini tanıyor. Etkili bir yarış gelebilir diye düşünüyorum. Bir de belki üç numaralı Poker Face ekleyebilirsiniz. bir yirmi yedi derecesi var. Son koşuları biraz kötü. Yani ortalama diyebilirim. Ali Yıldız'la etkili olabilir. Ama burada önereceğim safkanlar dört ve iki.
Üçüncü koşu şartlı beş mücadele dört yaşlı Araplar bin altı yüz kum pistte mücadele çektiler. üç isme şans vereceğim. bir numaralı Bad Refter son iki yarışı gayet iyi. altmış altı ve yetmiş bir performans. bir elli üç sıfır birlik güzel bir derecesi var. Rakiplerine nazaran daha kötü bir jokeyle start alıyor ancak iyi derece ve performanslarıyla etkili olabilir. üç numaralı Ateş Bahar son koşudaki bir elli iki kırk üçlük derecesi çok iyi. Mustafa Çiçek'le start alıyor. E, ama Meri Bilgin tabi burada Fettahzade'yi tercih ediyor. Orada da bir e, soru işareti var ancak yine iyi derecesi ve genel olarak sürekli performans göstermesinden dolayı şanslı gözüküyor. Ve dört numaralı Fettahzade bence mes- uzun mesafe atı. E, kısadaki yarışlarını çok beğenemiyorum. Derece olarak da yani özellikle kısa mesafelerde elli beşin altına inemediğini görüyoruz. Genelde rakipler elli üç yapıyor. Son koşusunun uzunda elli üç yaptı. Hani belki yapabilir ve Miri Bilgin'le devam ettiği için de bir şans verilebilir. bir üç dört sıralamasını önereceğim. Dördüncü koşuda on beş handikap üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre çim pistte mücadele edecekler. beş safkana şans vereceğim. Sıralama dahilinde değerlendirebilirsiniz. İlk şans sekiz numaralı Dark Cloud. Bence bu mesafenin, bu pistin özellikle bu mesafede en etkili olmasını beklediğim isim. bir on altmış yedi derecesi rakiplerin oldukça önünde ve Mustafa Çiçek'le yapmıştı. Yine Mustafa Çiçek biniyor. Son koşusu mesafeden ve aprantiden etkilenmiş olabilir zaten. Kötü bir derece yapmış. Performans da yok ama yani buradaki yarışı gayet iyiydi ve aksiyonları falan mükemmeldi. Bu safkan idman görünse gayet iyi. Ben sekiz numaralı Dark Cloud'u ilk şansı vereceğim. yedi numaralı One More Secret çime çıktı tek yarışında kırk performans, A form ve bir on bir doksan ikilik güzel bir dereceyle ayrıldı. Aynı jokeyle devam ediyor. Çim'de farklı koşuyor. altı numaralı Sky Hunter, o da tek yarışında otuz dokuz performans, A form ve bir on bir içerisinde. Yani birbirine çok benzeyen isimler. Feyz-, Feyzullah Avcı ile start alıyor, devam ediyor. Daha sonrasında on bir numaralı Modigliani, o da tek son koşusundaki otuz sekiz performans, A form ve bir on bir içerisindeki derecesiyle bu koşuda iddialı olabilir. Son olarak da üç numaralı Roxelana diyeceğim. Son koşusunda elli üç performans, bir on beş içerisinde bir kum yarışı var. Sen çimde daha iyi koşabilir. Torok temsilcisi zaten Akın Sözen'le start alıyor. Yine iddialı bir safkan gibi görünüyor. sekiz yedi altı on bir üç sıralamasını önereceğim. Beşinci koşu Maiden üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte mücadele verecekler. Yine altı safkanı sıralayacağım. İlk şans dört numaralı Blue Reflection'ın hem eşkal olarak çok iyi bir safkan, iyi bir pedigrisi var, iyi bir jokeyi var, iyi hazırlıkları var. dört numaralı Blue Reflection eğer gücünü ortaya koyabilse ilk yarışından koşuyu kazanmaya yakın isimlerden birisi. E, fark yani ikinci tek tercih olarak ya da ilk altılı için bir tek tercih olarak değerlendirilebilir. Yani jokey ve eşkali hazırlıklarıyla. Ama tabii tecrübesi yok. O yüzden tam da güvenemiyorum. üç numaralı All of Dreams otuz üç performans, bir on iki elli üçlük bir derecesi var. Kabakum'da da on yedilerde. Fena bir safkan değil. Tugay Alıcı'yla devam ediyor. bir numaralı Gohan. Ben Kabakum'da çok farklı koşmasını bekliyorum. Onu söyleyeyim. Yani normalde pedigrisi çim gibi gözüküyor. Ama kumda ben idmanını falan çok iyi beğendim. Akışını çok beğendim ve Ali Yıldız'ı start alıyor. Sürprizi yapabilir. yedi numaralı Ghostfire iyi idman hazırlıkları var. Ee, Miri Bilgin'le start alıyor. Fena performansları da yok. Şanslı olabilir. on numaralı Uçan Gala. Yani performans bakımından iyi gözüküyor. Arada sırada iyi performanslar var. on altılarda koşuyor. Biraz start problemi de oluştu son dönemde. Miri Bilgin'in de binmediğini görüyoruz Hüseyin Şimşek'le. Kapalı kutu bir isim.
Sıralama dahilinde eklenebilecek bir safkan. on bir numaralı Freed From Desire'da dikkat diyeceğim isim. İdmanını falan beğendim. Eşkali güzeldi. Ee, güzel de aksiyonla yapıyordu. Erhan Aktuğ'yla şansı olabilir. dört, üç, bir, yedi, on, on bir sıralamasını önereceğim. altıncı koşu Fevzi Lütfi Karaosmanoğlu koşusu grup üç mücadele üç yaşlı İngilizler bin yedi yüz metre çim pistte mücadele edecekler. dört safkana şans vereceğim. Ee, şans vermeyeceğim. Bir isimden de bahsedeceğim. İlk şans on bir numaralı Jolin. Genel performansları gayet iyi. Son koşusu seksen iki performans. B'den A'dan üç düşmüyor. Çim pisti çok seven bir safkan. bir kırk dört kırk dokuzluk güzel bir derecesi var. Mir Bilgin'le start alıyor. Son yarışlarının neredeyse tamamında onunla koştu. Bir Torok temsilcisi zaten. Toroklar artık çimler başladıkça devreye girmeye başlıyorlar. on bir numaralı Jolin ilk şanslı. En ciddi rakibi yedi numaralı Unknown Ventus. Start problemine rağmen bir kırk dört yetmiş beş, yetmiş sekiz performansı var. A form ve Erhan Aktuğ ile start alıyor. Sonlarda güçlü gelmişti. Çimi gerçekten sevdi. O da bir Torok temsilcisi. Etkili olacaktır. sekiz numaralı Buğunlam son koşusunda yetmiş beş performans alırken bir kırk dört içerisinde koşmayı başardı. Akın Sözen idaresinde yine çimde etkili safkanlardan biri. Geçtiğimiz dönemde İstanbul'da kırk üç içerisinde de derecesi falan var. Yine koşunun en şanslı isimlerinden biri. Ve altı numaralı Notting Hill diyeceğim. Genel performansları gayet iyi. B'den A'dan düşmüyor. Mehmet Kaya ile devam ediyor. Onun da son koşusu bir kırk beş otuz dört. Daha iyisini de yapabilecek bir safkan olduğu için şans vereceğim. E, altı numara Notting Hill'a. Yani burada Klein favori çıkabilir. O yüzden Klein'dan da biraz bahsedeyim. Ben yapmayacağını düşünüyorum. Evet, ilk yarışını çimde yapamadı. Sonraki yarışını uzak çekti. Yani arası çok fazla yok. Yani bu safkanın çimle alakalı bir sorunu var. Zaten aksiyonları da yapmayacak gibi görüntüsü var. Ama şimdi ben bunları söylüyorum diye bana, bana yazdırmadın, bize yazdırmadın demeyin. Tutuyorsanız yazın yani. Yüksek performansları var. Safkan iyi zaten. Ama ben çimi yapmayacağını düşünerek dört numaralı Klein'ı değerlendirmeye almadım. Yani mesela Black Galaxy yapabilir. Onun performansları falan fena değil. Ee, anne hattında çimi yapan safkanlar da var. Ama yani dediğim gibi daha çok çimde daha yatkın safkanlara ben burada dört safkan önereceğim. Tercih sizin. yedinci koşu Sadık Giz koşusu kısa vade dokuz dört yukarı İngilizler bin altı yüz metre kum pistte mücadele edecekler. Burada zaten söylemeye gerek yok. beş numaralı Warden Cliff rakiplerinden farklı. Bu özellikle bu tarz kısa ve orta mesafelerde yani geçileceğini pek zannetmiyorum açıkçası. Özellikle de İzmir'de koşu kazanmasını bekliyorum. Mehmet Kaya idaresinde beş numaralı Warden Cliff günün bankosu. sekizinci koşu şartlı dört mücadele dört yukarı Arap atları iki bin çim pistte mücadele edecekler. iki safkan önereceğim. Bunlar bir numaralı Uzun Tay. Son üç yarışında iki tane güzel performans ve formla ayrıldı. Son koşusu çimde iki on beş altmış sekizde gayet iyi. Rakibi de iki numaralı Altın Üzüm arasına rağmen çok kaliteli bir safkan zaten. doksan üstü performansları var. Kabakum'da da sürekli start alıyordu ancak çime çıkacak. Şimdi Karaüzüm'le zaten Karaüzüm temsilcilerin çimi iyi yaptığını biliyoruz. doksan yedi performansları var. Kabakum'da yirmi ikilik dereceleri var. Kalitesiyle devreye girebilir yüz yetmiş yedi günlük araya rağmen. bir iki ile geçmeye çalışacağım.
dokuzuncu koşu on altı handikap dört yukarı Arap atları iki bin metre kum pistte mücadele edecekler. Burada da altı safkan sıralayacağım. İlk şans üç numaralı Tılsım'ın son iki yarışı altmış iki ve yetmiş iki performans, yirmi ikilik kaba kum derecesi falan var, yirmi üçlük gayet yeterli. Alaaddin Kürünlük'le bayağı start alıyor. bir numaralı Kazancı iyi bir jokeyle start alıyor. Son yarışları elli altmış civarında performanslar ve iki yirmi üçlük derecelerle iddialı olabilir. iki numaralı Şimşek İzi son koşusunu fazla ölçü almıyorum. İdman görüntüsü şimdi iyi yine. altmış dokuz performans ve yirmi dört içerisinde bir derece var. Bir tık derece olarak rakiplerinden bir saniye geride kaldı ama Mir Bilgin'le son dört yarıştır birlikteydi ve zaman zaman çok etkili koşabiliyor bu safkan. dört numaralı Nal Dökenli son üç yarışta altmış civarı yirmi dört içerisinde dereceler var. Görkem Özçelik'le etkili olabilir. yedi numaralı Yüreği Derin son koşu seksen sekiz performans. O da yirmi dörtlerde derece yapıyor. Mustafa Çiçek'le şanslı bir diğer isim. Son olarak da on bir numaralı Güneş Kral. Tüm yarışlarda neredeyse performans var. yirmi dörtlük dereceler var. Şurada bir tane de iki yirmi üç içerisinde derecesi var ve Ali Yıldız'a start alacak. Son koşularına nazaran çok daha iyi bir jokeyle koşuyor. üç, bir, iki, dört, yedi, on bir sıralamasını önereceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız önümüzdeki videolardan kolay şekilde haberdar olabilirsiniz. Emeğe saygı olarak videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Herkes abone olursa çok mutlu olurum. Herkese iyi bayramlar diliyorum. Katıl butonu aktifleşti. Katıl butonu aktifleştirerek bültene hem Excel hem P D F olarak ulaşabilirsiniz. Ayda yüz elli lira. Güzel bir bayram diliyorum. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.